Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Caner Türkmen. Hemen peşin peşin şey söyleyeyim, görüntü kalitesinde böyle bir düşme olduysa bir tık ya da işte böyle kadrajda falan değilsem kusura bakmayın. Çünkü ana vlog kameramı kırdım. Ana kameramı kırdım. Canon G7X ile çekiyordum. Süper zeki bir insan olduğum için geçen hafta bir arkadaşımın düzenlediği bir organizasyonu kaydetmek için yanımda götürmüştüm. Orada da böyle speakerların üzerine, kolonların üzerine koydum. Tabii kolonlar çalışınca bu böyle titreşim, zıplama, zıplama falan derken düşmüş, ekranı kırılmış, lensi kırılmış, her tarafı kırılmış. Yani arasına böyle bir 300-400 dolar sıkışmış. Zaten ikinci elini 450 dolara falan almıştım. O yüzden böyle bayağı şey oldu. Kötü oldu benim için, üzücü oldu. Bir otoparktan vlog anonsuyla da güne <laughs> devam ediyoruz. Şimdi bugün gideceğiz, çok güzel bir hamburgerci var. Orada yemek yiyeceğiz. Biraz oradan bahsedeceğim. Bir de bugünün konusu Amerika'da araba nasıl yıkatılır? Ben arabamı nasıl yıkatıyorum? Onlara bakacağız. Hadi bakalım. Çok sıcak. Araba yanmış yanmış. Ki üstü açık arabanız varsa grubun tek bayanını da siz alıyorsunuz. Bu da şeyin kuralı bu. <laughs> Hatice ne yiyorsun?
Salata.
Fuddruckers'a geldik. Food Fat. Nasıl okunuyordur acaba bu? Fuddruckers. F-U-D-D Rockers. Dünyanın hamburgeri diyor. Harbiden de öyle. Bak yolda verdi hemen, gördün mü? Yaya geçidi yok, bir şey yok ama saygı. Ben hemen konseptten bahsedeyim arkadaşlar. Bak masalar böyle kırmızılı beyazlı, böyle çok güzel bir konsepti var. Menüye baktığımız zaman da bak menüde buffalo etinden, elk yani geyik etinden ve ostrich yani deve kuşu etinden burgerları var. Ben de elk yani geyik yiyeceğim. Geyik etinin hamburgeri güzeldir. Yani geyik eti güzeldir. Fiyatlar da nasılmış? Fiyatlar da uygun aslında. Yani çok pahalı değil yani. Normal standart bir hamburger falan değil de nerede yazıyor? Ha. Yani yarım kilonun üçte biri 5 dolarmış. 250 gram et olanı 6.25'miş falan filan. Öyle işte içkiler miçkiler de işte burada hani sodalar modalar falan var. Böyle güzel bir yer.
Bu Amerika'nın her yerinde bulabileceğiniz, bütün fast food'larda bulabileceğiniz kola makinesi. Bu galiba Türkiye'de de var. Abi süper cihaz. Buraya geliyorsun. Menüden benim bütün bloglarımda görebilirsiniz. Calorie free, sparkling water, sadece sparkling ve doldur. Bak canavar gibi buradan ne seçersen buradan o akıyor. Teknoloji işte, adamlar yapmış ama bu çok sağlıksız. Hiç sağlıklı değil böyle şeyler. Gelelim Fuddruckers'ın en sevdiğim ikinci özelliğine. En sevdiğim özelliğine değil, bu değil. En sevdiğim ikinci özelliği. Yani top listteki ikinci sırada bu bar geliyor arkadaşlar. Fuddruckers'tan aldığınız hamburgerlerin içi boş. Birazdan göstereceğim. İçi boş. Gelip buraya içine işte onion mu istiyorsun, ne istiyorsan bu bardan istediğin şeyden istediğin kadar koyuyorsun. Ama bu özelliği bile Fuddruckers'ı bir numara yapan şey değil. Özellik değil. Fuddruckers'ı bir numara yapan özellik işte bu arkadaşlar. Sınırsız, evet yanlış duymadınız. Sınırsız Hindistan cevizi. Değil. Yer fıstığı. Sınırsız yer fıstığı.
Soğan yiyorum abi ben.
Abi sistem budur ya.
Herkes yiyor değil mi? Siz de yiyin soğan.
Sistem budur ya.
Değil mi?
Hani
Tüm şirket yemek
Biraz soğan.
şunu
Soğan yiyorsunuz değil mi?
caddedeki yer fıstığı, mekanın adı yer fıstığı, orada bile böyle hizmet yok. Adamlar abi huniyi koymuşlar oraya, ne hunisi? Fıçı. Ağzına kadar yer fıstığı dolu. Ye yiyebildiğin kadar. Önden yer fıstığını yiyoruz biz. Sonra hamburgere yer kalmıyor ama olsun, güzel hizmet.
Utandım.
Bilgi geliyor, sıkı durun arkadaşlar. Söyle, tekrar et ya.
Hayır. Yer fıstığı Akdeniz bölgesinin belli geçim kaynaklarından biridir. Diğer
Bitki örtüsünden kurak olmasına rağmen
bitki tabii ki de Akdeniz. Maki. Dar olur, bodur olurlar genelde. Ve kırmızı maki. Ve kırmızı toprak bildiğiniz gibi başlıca yani toprak olarak en zengin toprak çeşididir ve bu yüzden Akdeniz bölgesinde iklim el koşul verdiği için neyse o kadar bitti.
makinedir abi. Tamam, uzatma, uzatma.
Eğer istiyorsanız sönmüş volkanik dağları da sayabilirim size.
Akdeniz bölgesinde, Akdeniz bölgesinin önemli geçim kaynaklarından bir tanesi de yer fıstığıymış arkadaşlar.
Önemli geçim kaynağı değil. Ya artık turizm. Gerçi turizm bitti şimdi. Muhtemelen yine yer fıstığına geri döneceğiz.
Öyleymiş. Turizmden önce yer fıstığıyla geçiniyormuş bu insanlar. Bunlar hep bilgi. Kırmızı toprak varmış Akdeniz'de. Haberin.
Turunçgiller, turunçgiller.
Turunçgiller, havuç mavuç değil mi?
Hayır. Portakal.
<laughs>
<laughs> Portakal.
Eğer bir gün ölürsem bilin ki cahillikten. Turunçgil dedi, havuç dedim ya. Ama o da turuncu.
Şimdi benim sıram geldi. Yemek gidip almam lazım. Adam bağırıyor orada, kendini yırtıyor ya. Can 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 can. Can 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 can.
Dun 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 dun. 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 Dun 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 dun.
Evet, şu benim tabağım herhalde. Evet. Thank you. Geldik az önce bahsettiğim açık büfe. Evet, bu da tabağın son hali. Patatesler, hamburger. Şu görmüş olduğunuz yeşillikler hamburger kapağında. Ama ben bunu çatal kaşıkla yiyeceğim böyle.
Kibar.
Hani kapatmayacağım. Çünkü yenmiyor öyle. Soslarım.
Yenen hemen var şöyle.
Yer fıstığım.
Yiyen var, gösterelim.
İçeceğim. Yani bazı arkadaşlar böyle bunu bütün bütün yemeyi tercih ederken bazı daha kibar arkadaşlarımız da böyle şurada görüldüğü gibi çatal kaşık yardımıyla ve bıçak yardımıyla adeta bir saraylı edasıyla yiyorlar. Fuddruckers'ın en sevdiğim şeylerden bir tanesi de yine en sevdiklerimden bir tanesi de kendi ekmeklerini, hamburgerin ekmeklerini kendilerinin yapıyor olması. Evet, arkadaşları yarı yolda bıraktım. Şimdi araba yıkamaya doğru gidiyorum. Gideceğim, arabayı yıkamaya vereceğim. Bir yıkansın, temizlensin. Bugün günlerden perşembe. Bugün vermek zorundayım. Eğer bugün vermezsem haftaya kadar yıkatamayacağım. Onu da anlatırım. Evet, geldik. Şu anda sıradayız. Sıraya ben şöyle yandan doğru gireyim, bu kadara çarpmadan. Evet. Şimdi geldik, içeride sırada bekliyoruz. Bayağı da önümde 3-4 tane araba var. Herhalde bir 5 dakika falan böyle bekleyeceğim. Buranın olayından bahsedeyim. Burası böyle seri bir yıkamacı. Seri bir araba yıkamacısı. Şu camları da kapatayım da. Dışarıdan gürültü geliyor. Klimayı biraz açayım içeride beklerken. Heh. Şimdi burası böyle bir oto yıkamacı, seri bir şekilde yıkıyorlar. Buradan gelip ön taraftan arabayı bırakıyorsun. Ondan sonra onları alıyorlar. Böyle buranın arkasından doğru bir tur atıp ön taraftan temizlenmiş bir şekilde çıkıyor. Güzel yıkamıyorlar. Amerika'da hiçbir zaman bu tarz işlerde iyi bir hizmet almak mümkün olmuyor ne yazık ki. Türkiye'ye göre pahalı olmasının yanı sıra Türkiye'ye göre çok daha işçilikte kötü oluyor. Sebebini bilmiyorum. Hani İnsanlar az para veriyorlar, mutsuz çalışıyorlar, bilmiyorum. Neden oluyor bilmiyorum yani hani. Ama yani hiç ben Türkiye'deki kadar randımanlı bir araba yıkatma şeyi yaşamadım bu zamana kadar. Çalışma sistemi şu, ben buraya üye oldum. Normalde 30 dolar bir yıkama, yani VIP yıkama 30 dolar, adı da VIP de işte en düşük paket aslında. VIP yıkama paketi 30 dolar. Ben zannedersem 40 dolar, yani 29, ben 39 dolara bir aylık üye aldım. Üyelik aldım. Sınırsız istediğim zaman yıkatabiliyorum. Yalnız kriteri de şu, pazartesiden perşembeye yıkatabiliyorum. Yani cuma, cumartesi, pazar yıkatamıyorum. Hafta sonu olduğu için yoğun oldukları dönemler. Ama 10 dolar daha verirsem, yani 50 dolar verirsem aylık, hafta sonları da yıkatabiliyorum. Buradan genel olarak memnun değilim. Her seferinde hiç güzel işçilik yapmıyorlar. Hani bir kere de böyle iğreti geldi. Bir şeyler dedim. Jantları falan yapın dedim. Yapmadılar. Parasını aldılar. Sonra kavga dövüş yaptırttırdım falan. Oradan gitti. Benim evime var bir tane. O biraz daha pahalı ama biraz daha iyi galiba. Burayı iptal edip oraya geçeceğim. Ona da sürekli üşeniyorum yani. Bakalım ne zaman kısmet olursa. Evet, gördüğünüz gibi fişimi aldım. Fişin üzerinde paid yazıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yani parası ödendi yazıyor. Yani bu da şu sebepten dolayı telefon çalıyor. Bu telefonu cevaplamam lazım. Hello. Bu arada az önce telefoncum aradı, kameracı aradı. Kamerayı bir teknik servise götürmüştüm. Demiştim ki işte bunu hani bir bakın ne kadar tutuyor falan filan diye. 395 dolar dedi, her şey dahil. 395 dolara tamir ediyorlarmış. Lensi ve screen değiştirmeleri gerekiyormuş. Ve zaten ben cihazın kendisini 450 dolara almıştım ikinci elini. Yani çöp oldu. 400 dolarım çöp oldu arkadaşlar. 2 hafta kullandım ve kırdım. O yüzden de üzgünüm. O yüzden de bu eski Canon'un bir tane böyle daha görece dandik bir kamerayla, daha ucuz, daha az özellikli bir kamerayla çekim yapıyorum. Şimdi içeriye bakalım. Şimdi burası da şeyin içi, o oto yıkamacının içi. Burada böyle çeşit çeşit şeyler var. Hediyelik eşyalar falan, tişört, mişört. Ha, bekleme salonu. Bak. Burası da böyle çocuklu ailelerin beklerken, yani çocuklarını burada eğlemek için bir yer. Ben burada bekliyorum. Daha çok sessiz sakin oluyor. Ön taraf çok güneş alıyor, çok gürültülü. Yolun gürültüsü falan çok oluyor orada. Burası hem daha serin arkada kaldığı için hem de böyle sessiz sakin. Ön tarafta kafesi var. Bazen gidip o kafeden şey alıyorum. İşte içecek, kahve mavi alıyorum falan filan. Bak burası da arka tarafı aslında. Otopya'nın. Bak burada araba yıkanan arabaların buraya böyle diziyorlar. Operasyon da şurada yapılıyor aslında. Ben onu oradan gidip çekerim.
I don't know where. Thank you. Thank you. You're welcome. 2 doları verdim. Sırıta sırıta koştu valla. Çok seviyorlar şeyi. Şimdi de camı hiç açmıyoruz, o yüzden gene klimamızı açıp ofisimize doğru yol alıyoruz da ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Arkam dolu. Önüm de dolu. Şu araba da dolu. Abi burada böyle bekleyeyim mi? Ah, şu gidiyor. Hadi ben oradan çıkarım. Bak şu hareket etti. Ben her türlü çıkarım. Ama önce güvenlik. Bugünlük de bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalımı takip edin. Lütfen bunu takip edin ve sosyal medya accountlarınızda paylaşın ki daha çok insana ulaşıp daha çok motive olabileyim. Derdim bu yönde. Sormak istediğiniz bir şey varsa veya yorum belirtmek istiyorsanız aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Aynı zamanda bana sosyal medyada hesaplarımdan her yerden ulaşabilirsiniz. İstediğiniz yerden soru sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrar hatırlatayım. Like butonuna basmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.